Araç geliyor. Takibi sürdürün.
Bugün ihanet ve yolsuzluk karşısında tek bir ulus olarak yeniden ayağa kalkıyoruz. Hepimiz bu adama büyük ulusumuzu yeni bir refah çağına taşıyacağı konusunda güvendik. Ancak devrimden önceki monarşimiz gibi o da Batı ile sadece kendi çıkarlarını düşünerek işbirliği yapıyor. İşbirliği kölelik doğurur ve biz köleleştirilmeyeceğiz.
Gerçek gücümüzü göstermenin zamanı geldi. Kararlılığımızı küçümsüyorlar. Onlardan korkmadığımızı gösterelim. Tek bir halk olarak kardeşlerimizi yabancı güçlerin esaretinden kurtaracağız. Ordularımız güçlü ve davamız haklıdır. Ben konuşurken ordularımız bir zamanlar büyük bir ulusun bağımsızlığını yeniden tesis edeceğimiz hedeflerine yaklaşıyor. Asil mücadelemiz başladı. Onlar bizim ülkemizi nasıl harap ettilerse biz de onlarınkini öyle harap edeceğiz. İşte böyle başlıyor.
Yüzbaşı Price, Esad az önce Başkan Al-Fulani'yi ulusal televizyonda idam etti.
Amerikalıların Esad için planları var ve Al-Fulani için yapabileceğimiz bir şey yok. Ama üç saatten kısa bir süre içinde Nikolay Kod adlı kişi Rusya'da idam edilecek.
Nikolay mı efendim?
Nikolay, aşırı milliyetçi kamptaki muhbirimiz. Kargo gemisi operasyonuyla ilgili istihbaratı o sağladı. Nikolay şu anda cehennemde. Onu kurtaracağız. Ve dostumuza sahip çıkacağız. Hadi gidelim. Sadık güçler bizi yarım kilometre kuzeyde bekliyorlar. Gidelim.
Sadıklar ha? Bunlar iyi Ruslar mı yoksa kötü Ruslar mı?
Eğer sormak istediğim buysa bizi gördüğümüz yerde vurmayacaklar.
Evet, bu benim için yeterli efendim.
Atış serbest.
Enemy down.
A B D deniz piyadeleri küçük ama petrol zengini ülkeyi işgal etme emri aldı. Halefi Halid Esad, üst düzey infazı bizzat ulusal televizyonda gerçekleştirmiş ve Fulani'yi kendi vatandaşlarının çıkarlarını yabancı çıkarların önünde tutmakla suçlamıştı. Güvenlik nedeniyle Amerikan işgalinin kesin zamanı ve yeri açıklanmazken, A B D Savunma Bakanı konuşlandırılacak güçlerin önemli olacağını ve Esad'ın askeri yayılmacılık yoluyla bölgeyi daha fazla istikrarsızlaştırmasına izin verilmeyeceğini belirtti.
İyi iş. İleride birkaç tane daha nöbet noktası olmalı. Kamarov ve adamları kuzeybatıdaki bir tarlada bizi bekliyor olacak.
Fevri taraf lider Yaser El-Fulani'nin televizyondan yayınlanan
Şimdi kapının önüne birkaç mayın yerleştirin ve dikkatlerini çekin.
One down.
Gaz kokuyu alıyor musun?
Evet Kamarov.
Yeni Rusya'ya hoş geldin Kaptan Price.
Hedef ne Kamarov? Kurtarmamız gereken bir muhbirimiz var.
Tepenin diğer tarafındaki B M yirmi birler. Roketleri aşağıdaki vadide yüzlerce sivili öldürdü.
O kadar çabuk değil. Beyrut'u hatırlıyor musun? Sen bizimlesin.
Hmm, sanırım sana bir borcum var.
Kesinlikle haklısın.
Ваня, приближайся, приготовься к атаке. Жди моего сигнала. Bu taraftan keskin nişancılarınızın adamlarımı koruyabileceği iyi bir nokta var.
Keskin nişancı ekibi pozisyon aldı. Beyler, sol kanadı koruyun.
Anlaşıldı. Sol tarafı koruyorum.
Şimdi keskin nişancı tüfeğine geç.
Bütün birlikler saldırıya başlasın.
Enemy contact north.
Soap, penceredeki makineli tüfekçileri etkisiz hale getir ki Kamarov'un adamları binaya girebilsin. Pencerelerdeki makineli tüfekçileri vurun. Saat on yönünde.
Kahretsin, düşman helikopterleri.
Helikopter olacağını söylemedin Kamarov.
Ben de olmayacağını söylemedim. Adamlarımı o helikopter birliklerinden korumalıyız.
Enemy contact north.
Bu taraftan.
Çabuk ol Kamarov. O muhbiri istiyorum.
Endişelenecek bir şey yok. B M yirmi birleri indirip muhbirimize giden yolu açacağız. Yüzbaşı Price. Durum nedir? Ne kadar zamana ihtiyacım var? Tamam, bunu ben halledeceğim ve onları dolduracağım.
Soap buraya gel.
Bunu ondan zorla almalıyız efendim.
Henüz değil. Soap aşağı in, hareket et.
Efendim misafirlerimiz var. Helikopter birlikleri hızla yaklaşıyor.
Hostile neutralized. Frag out.
Yüzbaşı Price, adamlarım ağır bir direnişle karşılaştı. Onları uçurumlardan desteklememe yardım et.
Peki ya muhbirimiz? Zamanı tükeniyor.
O zaman bize yardım edin. Adamlarım bu köye ne kadar yaklaşırsa, muhbirimizi yakalamaya o kadar yaklaşırız. Tamam, şimdi ilerleme kaydediyoruz. Beni yukarıya kadar takip edin. Bakın, son saldırı çoktan başladı.
Man down.
Keskin nişancı desteğinizden biraz daha fazlasıyla zafer kazanacağımızdan eminiz. Yüzbaşı Price, sizden ve adamlarınızdan bir ricam daha olacak. Adamlarım bu durumlar için eğitilmiş olsalar da sizin yardımınızla daha da etkili olacaklar.
Bu kadar keskin nişancılık yeter. Muhbir nerede?
Ne yapıyorsun? Ne? Deli misin? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
O nerede?
Ev. Köyün kuzeydoğu ucundaki ev.
O kadar da zor değilmiş değil mi? Hadi şimdi git köşeye otur.
Soap, gaz, muhbirin başına bir şey gelmeden o eve ulaşmalıyız. Hadi gidelim.
Targets northeast. Hostiles to the east. Enemy neutralized.
Lanet olsun, hadi gidelim. Hala hayatta olabilir. Gaz, arkaya git ve elektriği kes. Soap, hazır ol. Gaz, yap şunu.
Soap Yüzbaşı Price ile toplanın. Ben elektriği keserken siz binaya saldırabilirsiniz. Hadi. Tamamdır, elektriği kestim. Hadi.
Bu gece görüş dürbünleri işi çok kolaylaştırıyor.
Aa, sen ne? Özel kuvvetler mi?
İşte burada.
Nikolay, iyi misin? Yürüyebilir misin?
Evet, hala savaşabilirim. Beni buradan çıkardığın için teşekkür ederim.
Big Bird, burası Bravo altı, paket elimizde. Bizimle L Z birde buluşun. Tamam. Bravo altı, ben Big Bird. Yola çıkıyoruz, tamam. Hadi gidelim.
Amerikalılar zaten Esad'a saldırdı.
Hayır, işgalleri birkaç saat içinde başlayacak. Neden?
Amerikalılar hata yapıyor. Esad'ı asla canlı ele geçiremez.